Ben Eskişehir'den bindim arabaya. Arkadaşımı da Kütahya'dan aldım. Arabanın çalışan personeli izine indi. İzine indiği anda biz buraya gelene kadar herhangi bir şey yoktu. Buraya geldik, dediler, arabayı çekti buraya indirmeye. O anda baktık 10 kişi bu grup ellerinde birer tane sopa, kazma sapı gibi bir şeylerle. Arkadaşı o anda indirdiler aşağı. Bu sefer bana küfürlü yapılı konuşuyor. Mevzu nedir bir söylem falan diyene kadar ha. Siz dedi nasıl dedi benim dedi anneme babama dedi küfür edersiniz, bizi döversiniz falan. Dedik bizim bir şeyden haberimiz yok. Diyerek o arada bana bir vurdu. İçeri girdi. Ben elinden tabii sopayı şey yapakana yolcu kalktı bağırmaya çağırmaya. Yolcuyu mağdur etti. Onun için bir şikayetçiyiz. Ambulans falan geldi. Herhangi bir suçumuz da yok bu konuda bizim. Tabii tabii değişimizi yaptık. Yani bizim konudan hiçbir haberimiz yok normalde. Benim kafama saplıkla vurdu. Kolumda var benim. Ondan sonra burnumda çatlak var ve kırık. Kolum böyle şiş. Gereken mercilere müracaat ettik. Polis de geldi sağ olsun emniyetimiz. Yardımcı oldu ambulans falan. Bir şikayetçi şu anda. Gerektiği yerlere kadar gideceğiz. Aracımızda da zayiat, cam mam kırdılar. Firmamız da bunun peşini bırakmayacak yani.
Şu cam. Oo. Gece biz buraya yolcu indirmeye geldik. Hiç sorgusuz sualsiz elinde sopalarla saldırdılar. Biz de zaten şikayetçi olduk kendilerinden. Kendileri bizi tanımaz, biz onları tanımayız. Yani sadece karışıklık olmuş. Bizle alakalı bir durum değil. Başka bir arkadaşlarla sıkıntı yaşamışlar. Ama geldiler bize patladılar. Biz de şikayetçi olduk kendilerinden.